Gol var mı'dan herkese merhaba. Sarı Kırmızı gündeme hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Herkese selamlar. Öznur, son programa çok güzel geri dönüşler oldu. Çok başarılısın. Tebrik ediyorum. İnşallah bu programda yine aynı güzellikte, aynı kalitede olur.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de hemen Galatasaray'ın bu haftalık durumunu özetlemeye başlayalım. Aslında hani şunu söyleyebiliriz Galatasaray adına. Biri ligde, diğeri Avrupa'da olmak üzere iki önemli karşılaşmayı kayıpsız geride bıraktığını ve Süper Lig'de liderliğini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Önümüzdeki maçlara bakacak olursak da bu akşam Sparta Prag mücadelesinin rövanşı oynanacak. Sen nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? İlk maçtaki gibi bir oyun ve skor mu var kafanda, yoksa dışarıdaki maç Galatasaray'ı daha fazla mı zorlar?
Şimdi skoru bilemeyiz tabii ama oyun mantalitesinde bir değişim olacak. Neden olacak? Şimdi ilk maçta kendi evinde, kendi taraftarının önünde ve avantaj elde etmek istediğin veya avantaj elde etmek zorunda olduğun bir maça çıktın. Kazanman gerekiyordu. Kazandığında tek farklı kazandın. Ayrı bir hikaye ama kazanmayı başardın. Şimdi ise beraberliğin sana tur getirdiği bir maça çıkıyorsun. Yani burada mutlaka ve mutlaka Okan Hoca daha kontrollü bir oyunu tercih edecektir ki sen de hatırlayacaksındır. Montella'nın Hırvatistan deplasmanında Barış Alper Yılmaz'ı tercih edip hızlı ataklarla Hırvatistan savunmasını dengesiz yakalayıp başarılı olduğunu görmüştük. Okan Buruk'un da bu maçta Barış Alper Yılmaz'ı, Kerem Aktürkoğlu'nu, bence ikinci yarıda oyuna girecek Tete'yi veya Zaha'yı bu bağlamda kullanması gerekiyor. Bastıran, risk alan bir Sparta Prag olacak. Kapanan demiyorum yani, Galatasaray kalenin önüne otobüs çekmez ama daha kontrollü ve hızlı ataklarla sonuca gitmeye çalışan bir Galatasaray izleyeceğiz. Bana bir muhtemel kadro geldi, onu da birazdan paylaşırız sevgili Özgür.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Aslında taktiksel değişikliklerin ve oyuncu rollerinin daha farklı olacağına inanıyorum ben de bu ikinci karşılaşmada. Çünkü ilk plan gerçekten de turu geçmek olacaktır ve Nelsson'un da yokluğu söz konusu bu arada. Yani kart cezalısı olduğu için bu akşam oynayamayacak Nelsson. İlk maçta da kartı gördükten hemen sonra 3 dakika sonra falan golü ağlarımızda görmüştük. Şimdi Nelsson'un yokluğu ikinci maçta nasıl etkiler sence Galatasaray'ı?
Şimdi Abdülkerim normalde bir ara verdi. Sakatlık ve cezası da vardı mesela ligde. Kartını da eritti o arada. Ama iyi döndüğünü duyuyorum. Antrenmanda iyi görüntüler verdiğini duyuyorum. Eğer Abdülkerim o ara verdiği dönemdeki gibi dönerse Galatasaray bir sıkıntı yaşamaz. Hatta oyun kurma bağlamında Davinson Sanchez kendi tarafına geçeceği için açıkçası ben hani sağ stoper Davinson, sol stoper Abdülkerim olacağı için daha da başarılı olabileceklerini düşünüyorum. Ama buradaki şifre şu: maç eksiği var.
Antrenmanlara başladı ama maç temposuyla antrenman temposu sertliği bir değil. O maç eksikliği sıkıntı yaratmazsa ben Abdülkerim'in bir avantaj olacağını düşünüyorum sevgili Özgür.
Ya umarım Abdülkerim Bardakçı'nın %100 performansını görerek en azından turu atlayabiliriz diyorum ben de. Sen Davinson Sanchez'den bahsettin. Buradan hemen birazcık lige döneyim ben de Avrupa'yı kapatarak.
Burada Kaan Ayhan'la ilgili de şunu ekleyeyim. Çok kritikti onun sakatlıktan dönmesi. Çünkü eğer o oynayamıyorum, ağrılarım var deseydi ki oynayabilirim demiş, o zaman Barış'ı geriye çekecekti. Doğal olarak sağ tarafta Tete'yi oynatmak durumunda kalacaktı. Veya Kerem'i sağa koyup Zaha'yı oynatacaktı. 2-3 pozisyonu etkileyen bir durum oluşacaktı. Kaan'ın oynaması açıkçası dengeleri oturttu. Bunun da çok kritik olduğunu eklemek istedim sevgili Özgür.
Lige geri dönecektim ama Kaan Ayhan'dan hazır söz açılmışken ve sana da muhtemel bir kadro gelmişken sen ilk 11 fikrini de paylaş istersen bizimle. Nasıl bir şekilde sahaya dizilecek Galatasaray, nasıl bir ilk 11 göreceğiz?
Güzel. Sonrasında da lige geçeriz. Kaan Ayhan'ın takıma katılmasıyla beraber Galatasaray Sergio Auriol'un de sakatlığı var. Ayrıca Derrick Köhn de Avrupa'ya bildirilmedi. Bunu belirtelim. Galatasaray'ın savunması netleşti. Kalede Muslera olacak her zamanki gibi. Sağ bekte Kaan Ayhan, sol bekte Berkan Kutlu, stoperde ise az önce konuştuk Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. Göbeği bozmayacak Okan Buruk. Göbekte Torreira, Kerem Demirbay, Mertens üçlüsünü göreceğiz. Sağ tarafta Barış Alper Yılmaz sağ önde, sol tarafta ise Kerem Aktürkoğlu olacak ve santrafor Icardi. Tabii bu kadroda Galatasaray'ın açıkçası Tete, Zaha gibi, Vinicius gibi hamleleri de olacak. Bunu da belirtmiş olalım. İkinci yarıda ben Okan Buruk'un bu hamleleri yapacağını düşünüyorum.
Pekala, evet, Çekya'dan döndükten sonra pazartesi günü Antalyaspor ile karşılaşacak Galatasaray. Bu sezonun da seyir zevki en yüksek olan maçlarından biriydi Ankaragücü. Davinson Sanchez deyince de zaten direkt hemen aklıma geldi. Gerçekten Ankaragücü'nde mükemmel bir performans ortaya koydu. Hem ileri çıkmalarıyla hem yerinde müdahaleleriyle, kademeleriyle. Sence Ankaragücü maçı sadece Davinson Sanchez özelinde değil elbette. Takım adına da ligin geri kalanı için bir mesaj verdi mi? Ya bundan sonra artık tam gaz yoluna devam edecek mi Galatasaray? Antalyaspor karşılaşmasını genel olarak yorumlar mısın ve ligin geri kalanında da liderliği artık bırakmaz mı Galatasaray?
Arka arkaya çok güzel zor sorular sordun. <laughs> Öncelikle tebrik ediyorum. Ama başlayalım yani başlayalım. Bir kere Galatasaray'da sistem oturdu. Şimdi Fenerbahçe'nin kadro derinliği bir tık daha fazla. Orada mesela sağ kanatta İrfan Can formda, Cengiz Ünder var. Merkezde bir rekabet var.
Batshuayi, Serdar Dursun, Dzeko, Santrafor'da daha rahat, Galatasaray Icardi üzerinden yürüyor vesaire. Fenerbahçe o anlamıyla biraz daha derin gibi ama Galatasaray'da da güçlü bir sistem var ve o sisteme oyuncular intibak edebilmeye başladılar. Yani Berkan normalde Galatasaraylıların böyle bir kısmının burun kıvırdığı bir futbolcuydu. Ama Öznur sol bek dediler, çocuk sol beki oynadı. 6 numara Torreira yoktu. Torreira gibi oynamıyor. Farklı bir futbolcu tabii ama orada da başarılı oldu. Şimdi Galatasaray'da eksikler oluşmasına rağmen kendi kahramanları sistemi güçlü olduğu için yaratabiliyor. Bunu şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj olarak görüyorum. Öncelikle bunu belirteyim ama Sergio Aurier'in takıma dönmesi, Hakim Ziyech'in dönmesi vesaire, bunlar da eklendiğinde Galatasaray daha da rahatlayacaktır. Tabii buradan artık Galatasaray liderliği vermez diyemem. O kadar iddialı olamam çünkü bir Beşiktaş deplasmanı var. Bir Adana Demirspor deplasmanı var. Bunlar zorlu deplasmanlar. Artı şunu görüyoruz yani özellikle Fenerbahçe bunu gösterdi. 3 fark atarız, 3 puanı alırız dedikleri mesela Samsunspor maçı, Alanyaspor maçı, Fenerbahçe puan kaybetti. Bu anlamıyla kolay maç olmayacaktır. Bir de Avrupa dönüşü ekstra zor olur. Kolay maç olmayacaktır ama Galatasaray bence Antalyaspor'u geçecektir. Büyük de bir avantaj elde etmiş durumda şu an. Şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın şansını %60'a 40 görüyorum. Yani %60 Galatasaray, %40 Fenerbahçe. Bunun da iki sebebi var Öznur. Bir tanesi puan olarak önde olması 2 puan. İkincisi 4 puan geriye düşmediği sürece Galatasaray kendi evinde kazanıp ikili avarajı Fenerbahçe'yi yenip ikili avarajı cebine koyarak şampiyon olabiliyor. Yani o maç Galatasaray için kritik bir karşılaşma olacak. 3 puan geride bile olsa Galatasaray o maç itibariyle umutlarını yükseltecek ve şampiyonun en büyük favorisi durumuna gelecek. Bu nedenle Galatasaray'ın şansını %60 görüyorum.
Evet, oyuncuların verimlerinden de bahsettin. Oyunculardan verim alınması ile ilgili biraz da bu da Okan Buruk'a yazar diyerek hocayı da birazcık aslında övelim ve yeni transferlere geçelim oradan da. Ankaragücü maçında Köln'ü nasıl buldun? Tabii ki net bir ifade kullanmak çok zor tek maç özelinde, ancak yani bazı ipuçları vermiş olabilir diye düşünüyorum. Sence nasıldı Köln?
Bence gayet iyiydi. Savunmada bir sıkıntı yaratmadı, bir problem yaratmadığı gibi hücumda da fark yarattı. Icardi'ye attırdığı gol bence goldü. Yani ki eski hakemler vesaire de trio ekibi, yayıncı kuruluşun ekibi de o pozisyon için gol dedi. Açıkçası bana göre ilk intiba pek intibadır. İlk intibası gayet güzeldi. Gayet Galatasaray taraftarlarını mutlu etti. Hatta şunu dedirtti. Ya neden işte bir 5-10 gün daha önce getirip de Avrupa'da listeye eklemediniz dedirtti. Ben Derrick Köhn'ü beğendim ama Sergio Aurier'i izlemedik. Vinicius için de romantik bir Galatasaray'la işte o da bir gün patlama yapacak diye bekleyebilir ama benim gördüğüm çok böyle fark yaratacakmış gibi durmuyor sevgili Öznur.
Evet, bu yüzden de zaten sağ bek için aslında daha uzun vadeli farklı isimlere yönlenildi. Hemen bekin diğer tarafına da geçelim. Özellikle de Sacha Boey'den sonra böyle bir kalite düşüşü gibi bir durum söz konusu. Peki Sparta Prag'da Galatasaray'da gol atmış Preciado var. Onun bir transferi söz konusu Galatasaray'a. Bu muhtemel midir ve Sacha Boey efekti gösterir mi Galatasaray'da?
Şimdi aslında Galatasaray taraftarının profil olarak sevdiği oyuncu Sacha Boey, Derrick Köhn, Mariano tarzı. Yani ofansif yönü güçlü bekleri beğeniyor Galatasaray taraftarı. Bu bağlamda Preciado da buna uygun. Açıkçası şunu da çok net bir şekilde biliyorum. Galatasaray scout ekibinin ve teknik ekibinin radarına girmiş, sezon sonu listeye opsiyon olarak üst sıralardan girmiş bir oyuncu. Bugünkü karşılaşmada da kendisi Galatasaray'ın scout ekibi tarafından, teknik ekip tarafından dikkatli takip edilecek. Ve sezon sonu Galatasaray'ın daha büyük bir bütçeyle hareket edeceğini de belirtelim. Yani devre arasında Dursun Özbek bonservise para vermek istemedi. Ama sezon sonunda orta saha, ki birazdan orta sahayı da konuşuruz. Orta saha ve bek transferinde, sağ bek transferinde Galatasaray'ın biraz para harcamasını bekliyorum. Ve Preciado da şu an sezon sonunda Galatasaray'ın teklif yapacağı, becerebilirse transfer edebileceği isimler arasına girmiş durumda.
Evet, geçelim orta sahada. Yine transferlerden devam ederek Mertens'in gelecek sezon takımda kalmayacağı belli gibi herhangi bir değişiklik olmazsa. Özellikle de kesildiği maçlarda, yani Kerem Aktürkoğlu'nun forvet arkası oynadığı maçlarda kıymetini daha fazla anladığı Galatasaray taraftarı da. Mertens'in yokluğu nasıl doldurulur gelecek sezon? Bunun için yönetim nasıl bir hamle atacak?
Şimdi Mertens'i Galatasaray bir sezon daha tutmak istiyor. Kabul eder etmez o Mertens'in uhdesinde. Ama onu hamle oyuncusuna çevirip geçen sene Juan Mata'yı kullandığı gibi Juan Mata pek onu başaramadı. Hani 70'te 80'de oyuna girip de bir fark yaratamadı ama Mertens bunu yapabilir. Mertens'i 60'tan 70'ten sonra oyuna alıp maça dokunması isteniyor. Bu şekilde kullanmak istiyor. O yüzden Mertens kalabilir bunu kabul ederse. Diğer taraftan Galatasaray zaten konuştuk. Gol var mı YouTube kanalında daha önceki yayınlarımızda da var. Ofansif bir orta saha arayışı içerisinde, defansif de arıyorlar. Bunu ilerleyen yayınlarda konuşuruz. Orada da listede isimler var ama işin ofans kısmında son bir haftada Galatasaray'ın yoğunlaştığı bir oyuncu var. 30 yaşında. Benfica forması giyiyor. Rafa Silva için bonservisi de elinde olacak. Galatasaray 3 yıllık bir kontratla bu oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışıyor. Bildiğim kadarıyla Szymański'nin durumuna göre Fenerbahçe'de bu oyuncuya gidebilir. Yani Fenerbahçe'de de Szymański ile ilgili özellikle Almanya'dan birkaç kulübün yoklama yaptığını biliyorum.
Fenerbahçe'nin de radarında olduğunu söyleyelim. Ama işin Galatasaray boyutunda Galatasaray şu an sezon sonu için Rafa Silva'yı kadrosuna katmak adına yoğun bir çaba içerisinde. Yani Mertens kalırsa Rafa Silva, Mertens 10 numara rotasyonu görebiliriz Öznur.
Çok teşekkür ediyorum öyleyse verdiğin bilgiler için. Sarı Kırmızı gündemin böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gol var mı'ya abone olabileceğinizi ve videoyu beğenip yorumlarınızı paylaşabileceğinizi hatırlatarak hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Evet, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumları da cevaplandırıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.